Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TWİTCHERR. Yepyeni bir manyak psikopat saykodelilik <laughs> bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere oyunumuzda mükemmel bir mod var arkadaşlar. Ayna dünyası modu arkadaşlar. Burada K D kasmak, rank kasmak acayip kolay arkadaşlar. Yani rank kasmak veyahut da K D yükseltmek istiyorsanız bu modu kesinlikle oynayın. E, modda gördüğünüz gibi adalar var arkadaşlar. Bu adalara iniş yapıp ilk başta, ilk başta ve sonradan böyle çıkan bir adalar var arkadaşlar. İlkinde normal silahlarla bam güm dalıyorsun, ondan sonra ikinci çıkan seslere ne oldu lan? Bir şey oldu. Tamam, geldi. Ondan sonraki ikinci şeyde arkadaşlar, bekle bekle bekle. İşte arkadaşlar burada böyle adam vurarak lan arkadaş. Şu kili alayım bari. Kilimi çaldı. Arkadaşlar durun, ben bir saniye bir saniye. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Sakin sakin sakin. Bekle. Hadi be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte burada bu şekilde çatışaraktan, yani adam öldürerek adam öldürerekten işte bir K D'nizi yükseltirsiniz. Burada ölürseniz oyunun size bir torpili var arkadaşlar. Burada öldüğünüz zaman, aha bak öldüm. Bak burada öldüm ya. Aldım burada güzelce dört beş altı yedi kilimi. Gördüğünüz gibi eksi yemiyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor? İşte bu oyunun size torpili arkadaşlar. Buradan mükemmel bir şekilde orada altı yedi kille de çıkardım da videonun heyecanına verdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, gördüğünüz gibi hatta elime Scar ve birer seviye kask zırh da veriyor arkadaşlar. Sizi güzel bir alanın ortasına bir yere atıyor. Loot yapabileceğiniz. Hemen bakın arkadaşlar. K D kasıyoruz ya. Durmak yok. Ne yapacağız bak. Haritanın sol altında bakın şu sol alt kısımda bak üç on altı, üç on beş sarı bir şey var. O geri sayımda arkadaşlar. Bu işte bizim ikinci adamız arkadaşlar. Biz bu ikinci adada hızlı bir şekilde, o yüzden buradan lootumuzu yapıp hemen ikinci adaya çıktığımızda bam güm adamlara dalacağız arkadaşlar. Bam güm adamlara dalacağız. Şanslıyız bak bu. Sizin herhalde sizin hatırınızda oyun böyle bir torpil geçiyor bana. Ee, hemen arabamızla oraya geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç saniye sonra adacıklar gelecek arkadaşlar. Videonun ben böyle boş kısımlarını geçerim, o yüzden kafanız rahat olsun, sıkılmazsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Bu mavi yerlerden giriş yapacağız. Ee, mavi yerlerden giriş yaparken dikkat edin, etrafınızda adam varsa yani size sıkıp buradan çıkarken öldürebilir. O yüzden bakın aşağıda sıkıyor. Karşıda gördüğünüz gibi. Bunlar çatışıyor. Bunlar gelecek. Arkadaşlar ne? Oo bak. Jace O P. Çok O P bir karakter arkadaşlar. Bak. Jace'i kullanırken ateş etme tuşuna basılı tutun. Öyle ateş edin.
Birazdan düşmanlar gelecek. Bunları hızlıca benim kesmem lazım arkadaşlar. Hemen hızlı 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 hızlı. Bir de Jace alan hasarı veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam üstüne getirmesem de oluyor yani. Bir tane daha canavar vardı buralarda. Aynen. Birazdan e, düşman rakipler gelecek. Biz onları öldürmemiz lazım arkadaşlar. Düşman gelmiş. Ateş sesleri var bakın orada. Hemen benim oralara gidip onları öldürmem lazım erkenden. Şöyle rakiplerimizi elemeye devam edelim biz. Pusuya düşürüldük arkadaşlar. Lan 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 lan. Tamam, bu bir gitti. Bir gitti. Arkadaşlar biraz pusuya düşürüldük. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar pusuya düşürüldük ama yani dediğim gibi videonun şeyine verin. üç dört kişi bak gördüğünüz gibi tekrardan tekrardan bizi oyun alanına atıyor. Yani ölme gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Yani bu adacıklara gidin arkadaşlar. Bir diğer ada var. Hatta bir araba daha bulursak diğer adaya da gideriz arkadaşlar. Yolda araba varsa. Gördüğünüz gibi alan dışı ama alan dışı olması size herhangi bir sorun teşkil etmesin arkadaşlar. Sağdan da sıkan var bize. Ee, bir de bunu bir şey söylemeyi unuttum galiba. A V M almış, o şovunu yapıyor. Ee, bir, bir adada öldünüz ya mesela. Bir adada öldünüz arkadaşlar. O adaya bir daha girme şansınız yok. Mesela ben burada öldüm ya mesela. Buraya gittim, burada öldüm. Buraya bir daha giremem. Diğer adaya geçmem lazım benim. O yüzden buraya geldim arkadaşlar. Burada da adam var mı? Hemen mavi kristallerimi topluyorum. Oo, burada sarı. Buraya gelmemişler. Buraya hiç gelmemişler. Hatta sarı, bak sarı kutuyu da hiç açmamışlar arkadaşlar. yirmi dört tane çıktı bak, gördünüz mü? yirmi dört tane. Buradaki sandıklar neredeyse hepsi duruyor arkadaşlar. yüz sekiz oldu paramız. Buradan doksana A V M de alabiliyoruz arkadaşlar. Ultimiz de var arkadaşlar.
Bunları keserekten para kazanmayı unutmayın. Bakın başka karakter de var. Hemen hemen arkadaşlar bakın biri gelmiş. Hemen gidip onu öldürmem lazım. kırk iki saniyem var. Ada kırk iki saniye sonra kendini yok edecek arkadaşlar. otuz altı saniye kaldı. O düşman nerede? Jinx galiba.
I'll blast them away.
Neredesin Jinx? Hayır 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 hayır. Sen öldürüp öyle gideceğim bak. Bakın arkadaşlar öldürdüm ve üç leşim oldu. Gördüğünüz gibi e, bakın hemen beni alana yakın bir yere attı. Yani korkmayın, alan dışı olsa bile gidin arkadaşlar. Alanın hemen yakın yerlerine atıyor. Size bir taktik daha vereyim isterseniz. Mesela bakın arabanız yok yakınlarda, tamam mı? Ne yapacaksınız? Böyle bir eskimiş, kapanmış bir kulenin alt tarafındaki yerlere gideceksiniz. Araba dolu arkadaşlar. Araba cenneti bildiğiniz. Bakın alanımıza girdik hemen. Biraz kendine gelsin oyunumuz. M dördümüz var. Rakiplerimiz var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen A V M'mizi şurada çekelim. Öldük arkadaşlar. Neyse, can sağlığı. <laughs> Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsiniz. Umarım size faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz ve size faydası olduysa bir like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.